N Hacker'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Süper Kahramanlar Ultimate modunu tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Şu taraftan başlayalım. Sizin için böyle bir yer hazırladım. Spider-Man. Teker teker almayacağım. Hepsini birden alıp e, birlik şeyde teker teker giyeceğim. Batman. E, bir sürü var ama hepsini yapmadım uzun olmasın diye. Burada Superman var. Burada Hulk var. Hulk'un dediğim gibi bir sürü var. Mesela Hulk'un kırmızısı var. Red Hulk diye geçiyor. Mesela onları almadım. Ee, çok uzun olmasın diye. Iron Man var burada. Iron Man'in bir sürü şeyi var. Iron Man'e e, yalnızca bir Iron Man için bölüm yapılmış. Burada Thor var. E, bunları giydikten sonra size e, bunların silahlarını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel silahları var. Burada Kaptan Amerika var. Ee, burada buradakilerini ben en son göstereceğim. Burada e, şeyleri var, direkt göstereyim. Legoları var. Superman'in, işte Kaptan Amerika'nın, işte Cloakstar'ın, e, Batgirl yani Batman'in kız hali öyle var. Robin'in var. Flash'ın var. Superman'in var. Hepsinin var. Burada da onların şeyleri var. Mesela bu Superman'in Kryptonit. Mesela şu bir yüzük. Şu hani e, ne diyorlar? Işıkta bakmak için fener oluyor ya bazıları. Şu Loki'nin, bu Kaptan Amerika'nın, bu Batman'in arabaları ama gösteremem. Bayağı büyük bir araba. Ee, şunları en son göstereceğim demiştim. Ee, şöyle bir giyelim. Gerçekten güzel. Şu zaten böyle bazı özellikleri var bunun. Bu kadar. Ee, şunu çıkartalım. Ondan sonra mesela şunu bir giyelim. Şunun kafası yok. Keşke öyle bir kafa gibi bir şey olsaydı. Daha güzel olurdu. Bu Superman. Bu daha fazla zıplıyor çünkü yani daha güçlü. Gerçekten güzel. Bunu çıkartalım şimdi. Ee, ondan sonra Hulk var. Hulk'u deneyelim. Hulk gerçekten güzel ama keşke mesela Hulk'un vurduğu yer baya böyle kırılsaydı falan daha hoş görünürdü. Şu zaten yüksek olduğunu anlıyorsunuz. Zıplayalım. Bayağı zıplıyor. Yani gerçek Hulk kadar olmasa da zıplıyor. Ondan sonra şey var. Iron Man'inki var. Iron Man'i Yo, Iron Man'i denedik mi? Yok, denemedik. Iron Man'i deneyelim. Iron Man'i daha gerçekçi yapmak için e, kamerası var böyle. Şöyle bir şey. Sistem. Yalnız daha güzel bir sistem olabilirdi. Şöyle bunun altından ateş çıkıyor. Bu uçmuyor yani uçuyor diyor, uçuyor da konuşamadım ya bir türlü. Diğer videoda da böyleydi. Yani gidiyor da altından ateş çıkartarak normal gerçek Iron Man gibi.
Ee, şunu hızlı hızlı inmiyor. Hızlı inmek için şöyle maskeyi çıkartalım. Ondan sonra Kaptan Amerika var. Kaptan Amerika'nın kini giyelim. Şöyle Kaptan Amerika'nın e, silahı var. O silahı da alalım. Şurada. Nerede nerede? Burada. Gerçekten güzel. Şöyle şunu önünde tutuyorsun. Veyahut da bununla normal vuruyorsun. Bu kadar. Başka yapabildiği bir şey yok. Daha iyi yapabilirdi mesela. Fırlatabilirdi. Gerçekte fırlattığı gibi. Ama burada öyle bir şey olmadığı için kötü olmuş. E, Thor var. Yalnız bunların e, bir kötü yanı var. Mesela Thor'un şeyini, e, çekicini almak istiyorsanız Thor kıyafeti giymeniz lazım. Olmadığı müddetçe giyemezsiniz. Şöyle çok beğendiğim bir özelliği var. Şöyle Thor şey şimşekler olduğu için, yıldırım olduğu için, hani efendisi olduğu için böyle yıldırım yağdırıyor. Normalde buranın yanması lazım. Niye yanmadı ki? Şöyle şunları yapalım. Bak yanıyor. Bunlar evet. Bunlar yanıyor. Gerçekten çok güzel yapılmış bence. İstediğiniz yere hedef alarak yapabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi bunları hemen inmiyor. Şöyle bir eşyasını çıkartır, çıkartarak daha hızlı indirebilirsiniz. Ee, son olarak Batman. Dediğim gibi daha bir süre olduğu için hepsini göstermek istemiyorum. Çok uzun olacak yoksa. Batman'in de bir sürü bombası var. Batman çok zıplayamıyor. Hızlı da koşmuyor. Aslında Batman hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Batman'in yalnızca kıyafeti var. Ama bayağı kıyafeti var. Ee, bu modda zaten en çok Iron Man'in, sonra da Batman'in kıyafetleri var. Iron Man'in şu bölüm dediğim gibi bu bölüm yalnızca Iron Man'in kıyafetlerinden oluşuyor. Bir de şunları göstermek istiyorum size. Bunlar da S H I E L D'ın e, hani bilgisayarları, e, daha güzel yapabilirsiniz. Mesela bir gemi yaparsınız. S H I E L D'ın gemisi. Bunları kullanabilirsiniz. Örneğin şu, şu böyle, bu böyle, e, bu koltuk, bu böyle, şurası şöyle. Şu aslında Tony Stark'ın. S H I E L D'ın değil ama yine de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu da Batman'in zaten anladığınız gibi. Bu da normal bilgisayar işte, bildiğiniz masaüstü bilgisayar. Şöyle güzel oldu gerçekten. Böyle bir şey. Eğer indirmek isterseniz e, linki açıklamalar bölümündedir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.